Beş vilayet bir bilektir, sarsılmayan tek yürektir. Bize hürriyet gerektir, canım benim Türkmenistan. Dokuz ilin hanı biziz, Oğuzların canı biziz. Bu toprağın şanı biziz, canım benim Türkmenistan. Börüler Müzik grubuyla ortak kültürel değerler üzerinden bir araya geldik. Türk dünyasını ve kültürünü müzikle buluşturma fikri bizi aynı yolda buluşturdu. Şarkı Türk dünyasının ortak kültürünü, Türkmenistan'la olan ilişkilerimizi, birliğimizi ve beraberliğimizi göstermek için yazıldı. Sadece Türkmenistan için geçerli değil, aynı zamanda Azerbaycan ve Özbekistan için yazmış olduğum yayınlanan eserlerimiz de var. Çalışmalarımız da devam ediyor. Bu kadar hızlı olacağını tahmin etmemiştik tabii ki de. Ama motivasyonumuzu yükseltmiş oldu. Şarkıyı duyduktan sonra direkt benimle iletişime geçti. Şarkının bir versiyonunda yazılı ve onaylı şekilde bulunmak istediğini belirtti. Bu şekilde yeni versiyonunu yayınladık. Bana Tirkeş Meredov tarafından iletildi. İlk gördüğümde gerçekten çok şaşırdım. Şarkı yayınlandıktan bir hafta sonra gördüm. Hemen harekete geçtik. Şarkının hem sözlerinde hem altyapısında bazı değişiklikler var. Sözlerinde büyük ölçüde değişiklik var. Türkmenistan Cumhurbaşkanı'ndan da bahsediyor şarkıda. Tabii ki de iletişime geçmeye çalıştık ama maalesef bir sonuç alamadık. İletişime geçeceğimiz bir yer yoktu. Telefon numarası, mail adresi, hiçbir şeyini bulamadık.
Telif attıktan sonra bir konuşmanız oldu mu?
Olmadı. Hayır.
Eserimizin yayınlanma tarihinden ve bazı belgelerle telif başvurusunda bulunduk. 24 saat içinde sonuç verdi. Tabii bazı platformlara göre değişiklik gösterdi. Ama 2 gün en fazla.
Bir itiraz oldu mu karşı tarafın?
2 gün içinde. Karşı tarafın bir itirazı olmadı. Şu an devam eden bir süreç var. Sessiz, yavaş bir şekilde ilerleyeceğiz. Devam ettiğim eserler üzerinde bir süre ara vermek zorunda kaldım. Hani zamanımdan gitmiş oldu bu süreçle ilgilendiğim için. Bu şekilde yıpranmış oldum.